Düşük faizle borç alıp yüksek faizle değerlendirmek. Küresel piyasalarda trilyon dolarlar bu stratejiyle dönüyor. Carry trade, yatırım dünyasının en eski ama en riskli oyunlarından biri. Sistem şöyle işliyor. Japon yeni gibi düşük faizli para biriminden borçlanırsınız. Bu kaynağı ABD tahvilleri veya gelişmekte olan piyasa bonolarına yatırırsınız. Net kazancınız faiz farkından gelir. Yani düşük faizden borç alıp yüksek faize yatırım yaparsınız. Ama dikkat edilmesi gereken şey kur oynaklığı ve hedge maliyetleridir. Bu etkenler kazancınızı eritebilir. 90'lı yılların yen carry trade furyasını hatırlayalım. Yatırımcılar neredeyse sıfır faizle yen borçlanıp Avustralya dolarına akın etti. Yıllarca kazandılar. Ta ki 1998 Asya krizi patlayana kadar. Yen bir gecede %20 güçlendi, milyarlarca dolar buhar oldu. 2008 küresel krizinde benzer hikaye yaşandı. Kaldıraçlı carry trade pozisyonları domino etkisi yarattı. Risk iştahı kaybolunca herkes aynı anda pozisyon kapatmaya çalıştı. Sonuç felaket oldu. Lehman Brothers'ın çöküşünde carry trade'in payı büyüktü. Bugün Fed faiz indirimleri ve gelişmekte olan piyasaların yüksek faizleri carry trade'i yeniden canlandırıyor. Ama enflasyon belirsizliği ve jeopolitik riskler kur şoku tehdidi yaratıyor. Carry trade yapmayı düşünenlere 3 kritik kural. 1. Faiz farkı pozitif ama sürdürülebilir olmalı. 2. Kur oynaklığı düşük dönemleri bekleyin. 3. Mutlaka hedge yapın. Unutmayın, kaldıraç kullanırsanız kayıplar da katlanır. Carry trade, faiz farkını gelire çeviren güçlü bir strateji ama aynı zamanda çift taraflı kılıç. Profesyoneller bile sık sık yanar. Risk yönetimi olmadan sakın denemeyin. Finans piyasalarının dinamiklerini öğrenmek için kanalı takip edin. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Yatırım tavsiyesi değildir.